Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bir haftalık aradan sonra bir bilanço temel analiz ve orta vadeli, kısa vadeli, grafikli teknik analizden hepinize merhabalar. Bireysel yatırımcının severek topladığı YEO Teknoloji'nin bilançosunu inceleyeceğiz. Ardından grafikli teknik analizine bakacağız. Bireysel yatırımcı ilk halka arzda biliyorsunuz bu 20'den halka arz olmuştu. Oradan işte 30-40 derken 100'e kadar gitmişti. Bir daha bir sarktı, bir daha 100 yapmıştı. Oradan sonra bireysel yatırımcının birçok kişiden mesaj olsun, mail olsun, Instagram'dan mesaj olsun düşüyor. Yani yazanlar oluyor. Yüksekten maliyetlenip hala bekleyenler var. Görüyorum. Biraz daha beklemeniz gerekecek gibi duruyor anladığım kadarıyla. Tabii inceleyeceğiz videoda. Eğer sizler de bir firma nasıl analiz edilir, temel analizi nasıl yapılır şeklinde bir eğitim almak, bir merakınız varsa açıklamalar kısmındaki Udemy eğitim linkimize tıklayıp oradan eğitimimizi inceleyip isterseniz de satın alabilirsiniz değerli dostlar dedikten sonra YEO Teknoloji analizimize başlıyoruz. Evet, YOTK'ya baktığımız vakit YEO olarak söyleyeceğim bundan sonra. YEO'ya baktığımız vakit arkadaşlar cari oran 1.45'ten 1.82'ye çıkmış. Güzel, elindeki nakitler artmış ki nakit oran 42'den 64'e çıkmış, artmış. Likit oran 1.09'dan 1.24'e çıkmış. Güzel. Likidite oranlar güzel. Aktif karlılığa bakarsak %15,5 geçen seneymiş. Bu sene de %14,5 gibi düşünelim. %1 aktif karlılığı düşmüş. Brüt esas faaliyet kar marjı 33,5'tan 30'a. Esas faaliyet kar marjı 17'den 15'e. Acaba neden, inceleyeceğiz. Düşüş var. Yani dramatik bir düşüş değil ama hafif hafif düşüşler var. Net kar marjı 11.8'den 11.75'e. Yani aslında net kar marjı da aynı, stabil seyretmiş. Öz sermaye karlılığı %70 büyümeden %40 büyümede şu anda. Tamam, yine büyüyoruz. Ama burası. Maliyet oranlarına bakın. 4.65'ten 9'a çıkmış. Ha işte bu yüzden oralar gerilemiş. Tamam. İşin sebebi çıktı. Maliyetler artmış arkadaşlar kısacası. Tamam. İnceleyeceğiz. Şirketin cebindeki paraya kadar bakacağız. Sonuna kadar izleyin. Fakat şirket şu anda %40 büyümede. Bir sıkıntı yok. Büyüyor yani. Birazdan sektörüne göre ucuz mu, pahalı mı, çarpanları ne durumda tek tek sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Hisse başı kar 2 lira 16 kuruş şu an. Temettü vermek istese şu an için bir temettü yanı yok da vermek isterse brütte maksimum 2.16 verir. Ha, üstünü verir mi bilmiyorum ama maksimum odur. Yani isterse verebilir. Şirketin kendi kararı ama mantıklı olan o. PEG oranı 0.34. Bunun biraz düşük, daha düşük olmasını isterim. ROIC oranı %65'lerden arka 65 puandan 48 puana düşmüş. Bundaki düşüş benim hoşuma gitmez. Tamam. Temettü verimi diye bir durum yok zaten, aşağıya doğru inelim. Bu şirketin borç durumu %75 geçen sene borcu varmış.
Bu sene sonunda %58'e düşmüş. Borçluluğunu düşürmüş. Güzel, aferin. İnelim aşağıya doğru. Aktif devir hızı 1.32'den 1.23'e hafif gerilemiş. Büyük bir sıkıntı değil. İhracat oranı %72'den %43'e çekilmiş. Yurt içine daha çok hizmet vermiş anladığım kadarıyla. İneceğiz, göreceğiz. Stok devir hızı 129'muş. 58'e düşmüş. Ciddi manada bir stok devir hızı düşmüş. Stokları ne durumda? Bir bakayım, stok mu tutuyor elinde? Ne yapıyor? Şimdi birazdan öz kaynaklarına bakacağız. Öz kaynakları, tamam, bir de onların hepsini söyleyeceğim de stokları görebilirsem bir yerde. Amortisman bir yerde yazıyordu. Olmadı söyleyeceğiz. Kanalda yazacağız, söyleyeceğiz. Şurada yok. İlerleyen noktalarda görürsem söyleyeceğim. Yurt içi satışları 70 milyondan 248 milyona çıkarken yurt dışı 183 milyondan 193 milyona çıkmış. Hani burada ihracat düşmüş diyorduk ya, yurt içinde neredeyse 1'e 3,5'luk bir artış yapmış. Şimdi dostlar bakalım, şurada mavi mavi gördüğünüz şeyler net satışları. Net satışlar arttıkça normalde net esas faaliyet karı ve ana dönem net karı artması gerekir ama son dönemde yine net satış artmış ama burada düşüş yaşamış. Bu maliyetlerin getirdiği bir durum olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Negatif bir haber okumadım çünkü kendileriyle alakalı. Şurada amortismanlar bölü satış maliyeti diyelim. Satışların maliyeti artıyordu zaten, onu söylemiştik. Buradaki artış da benim çok hoşuma gitmez. Şirketin yabancı para tarafına bakalım. Yükümlülüğü 174 milyon küsurlarda falan. Yabancı para varlığı da 204 milyonlarda. Yani varlığı yükümlülüğün üstünde. Burası güzel. Yabancı para net pozisyonu da şirketin şu an için pozitifte. Yıl içinde 3 son bu 5 dönemde 3'ünde negatifteymiş. Son 2 dönemde pozitife çevirmiş. Bakmış ki bu dolar artıyor gidiyor. Bunlar da dolara geçmişler yani. <laughs> Anlayacağınız o. Şimdi borç kaynak oranında bir düşüş var. Yani düşüyor. Şurada ilk başlamış, düşmüş. Bu bir kafa kaldırmış ama bir sonraki dönemde bakacağız ama düşüşte. Maddi duran varlık oranında sektörüyle meç hareket ediyor. Şurada sektörü düşerken YO'da artmış aslında. Bu orada da zaten bu yüzlere gittiği dönemler aslında. Bu dönemler bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şurada benim istediğim bir nokta vardı. Şunu bir açmayı unutmuşuz nedense. Şimdi inelim aşağıya doğru. Fiyat kazanç oranı ilgili sektörün fiyat kazanç oranı 37, YEO 24,5. Bulunduğu sektöre göre ucuz arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör 15, YEO 6,6 ucuz. Bulunduğu sektör FD FAVÖK 39, YEO 17 ucuz. 3 çarpanda da bulunduğu sektöre göre gayet ucuz konumlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özet analiz tarafına bakarsak net satışları 253 milyondan 441 milyona çıkmış. Güzel. Şurayı diyordum ben zaten. Esas faaliyet karı ve ana ortaklık payları net dönem kar zarar tarafı.
Biri 43'ten 68'e çıkmış, diğeri de 30'dan 52'ye çıkmış arkadaşlar. Milyona yani çıkmış. Güzel ama tam net satışlardaki o ciddi artışı kar tarafına ciddi şekilde getirememiş. Biraz orada kırılma var, söylemiştik zaten. Öz kaynakları 63 milyondan 193 milyon çıkmış. Gayet güzel. Haberleri tarafına bir bakalım. Bir haber, bir şey var mı yani? Hani elle tutulur. İşte beyan meyan, ilişki finansal şeyler. İnelim ikinci sayfaya bakalım. Devre kesme haberi, volatilite, bazı tedbirler, medbirler. Şirketin yeni iş alımı sözleşmesi 26 Ocak'ta yapmış. Çok bir önemi yok şu an için. Yeni bir haber yok gördüğüm kadarıyla. YEO nasıl bir bilanço açıklamış? Güzel bilanço açıklamış. Belli noktalarda geri çekilmeleri olmasına karşın hala ucuzluğunu koruyor dostlar. Güzel bilanço, sınırlı pozitif etki yapacağı bir bilanço açıklamış açıkçası. Bunları söyledikten sonra işin teknik tarafına geçiyoruz. YTD'yi ekliyoruz. Görüşürüz teknikte. Evet. Şimdi tekniğe geçtiğimiz vakit dostlar. Şimdi teknikte bakın bu mavi çizgi şuralarda. Bakayım ne zaman yani ya da benim bu Y oyunun 3. çeyrek bilançosunu analiz ettim. Şuralardayken çektiğimiz bir çizgiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da umarım yanlış hatırlamıyorum. Çünkü birçok şeye baktığımız için kafa bazen karışabiliyor. Yani hala bakın o düşen kırılım hala kırılmadı. Tabii ki siz bireysel yatırımcılar şunu şu an bekliyorsunuz. Bak gelmiş bu adam burada 99.9 100 de hadi sen ona. Böyle gelsin, bu böyle gelsin, hop bunu tamamlasın. Bir kase yapsın. Tamam. Hop bir de buradan bir fincan taksın. Bak olası senaryo. Tamam. Taksın. 100 ya. Aşağıda nereye düşmüş? 50 de hadi 50. Hop orta vadeli hedef 150. Koy cebe, yaz kenar, orta vade YO 150. Şimdi destek direnç tarafına bir bakalım. Öncelikle Fibo'dan bir gidelim. Önümüzü açalım Fibo'dan. Şimdi Fibo'yu önümüze açtığımız vakit dostlar şu an Fibo'nun en alt kanalında olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu kanal bize şu mesajı veriyor. Yani buralardan mal alınır, güzel alınır, alırsın, sabırlıysan beklersin, parayı yersin diyor bu kanal. Birincisi bu. Şimdi önümüzdeki şu düşen kanalı görmeyelim. Önümüzdeki Fibo'nun direnci. Birinci direnç 60'ın üstünde tutunmamız lazım. 60'ın üstünde tutunmayı başarsa 67, 73, 79, 88, 100 hedefleri dirençler. Fibo'nun dirençleri, tamam mı? Bu dirençleri bir noktaya yazmanızı isterim. Şimdi aslında buradaki ana direnç de şu bizim düşen kırılımımız. Biraz daha yaklaştırayım, daha iyi görün. Evet, görüyorsunuz. Şimdi bu düşen kırılımımız bizim ne durumda? Yani muhtemelen şuralarda gelecek olsa 55'ler. 55'li seviyeler. Biz ne demiştik? Şunu biraz daha geri getireyim. Fibo gelsin. 55'li seviyeler Fibo'da, pardon Fibo diyorum. 55'li seviyeler düşen kırılımda direnç oluşturacağı noktalar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle 50'nin altına sarkmalarda ciddi alım noktaları oluşturuyor. Tamam.
Şimdi bunu da koyduk cebe. Şimdi bizim burada ortalamalarda bir olay vardır. Hareketli ortalamalarda deriz ki 20'lik ortalama 50'liği aşağı keserse kısa vadeli düşüş trendine girer. Tamam mı? Şu anda da ne zaman kesmiş? Dün itibariyle bunu kesmiş aşağıya. Yani kısa vadeli biraz negatif bekleyebiliriz. Burada da 50'nin altına olacağı çekilmeleri de değerlendirebilirsiniz. YO'cular, ortalama düşürmek isteyenler veya yani yeni mal alımı düşünen arkadaşlara söyleyeceğim nokta bu olur. Burada da asıl böyle hani ya tamam biz burada YO'yu aldık bekliyoruz ama burada asıl böyle bir agresif hareket ne zaman gelir yani gibi sorunuz varsa daha demin ne demiştik arkadaşlar? Düşen kırılımdan bahsetmiştik değil mi? Şimdi bak nasıl örtüşüyor ya ortalamalarla. Bu kadar da cuk olmaz ki. Şimdi alayım şuradan size bir ışın çekelim böyle tak. Şuradan bir de tak diye çektik mi? Ne demiştik arkadaşlar? 55 seviyeleri demiştik değil mi? Buradaki şu anki ana noktada o ortalama, ana ortalama 56.44 görünüyor. Biz de 55 tane düşen kırılım demiştik. Yani 56'nın üstünde tutunmalar başladıkça arkadaşlar, 56'nın üstünde tutunmalar başladıkça burada hareket gelir. Şimdi şurada şunu da bir kapatalım. Evet. Şu mavi çizgi var ya, bakın mavi çizginin üstüne attığı vakit nasıl tak tak oralarda biraz sertleşiyor hareketler ama nasıl ne kadar sertleşse de hemen bir satış yiyor. Çünkü oralarda maliyetlenen insanlar var. Satıp kurtulmayı düşünüyor adam. Adam borsacı, yatırımcı değil. Ne zaman ki altına düşse, altına düştü mü de belli bir seviyeye kadar düşüyor. 50, 48, 47 oralar, tamam. Yani kısadan hisse, kısacası yani. 56'nın üstündeki tutunmaları bundaki hareketleri agresifleştirir. Bu 56'nın üstünde tutunmaya başladı ya dostum. Burada da o tekniğin başındaki söylediğim oradaki Fibo dirençlerini takip et. Yani şuralar hep Fibo direncidir. Buralar bak hep dönmüş. Ah, çekeyim de gör. Bak çektik. Ah bak Fibo direnci bak nerelerdenmiş. 67 Fibo direnci dönmüş. Bak geliyor dönüyor. Bak şurada bir kırıyor. Gidiyor yukarıya 67'lere dokunmak istiyor. Kıramıyor, geliyor. Şuradaki Fibo olan 59-60 direncinde takılıyor. Üst aşağı hop sonra aşağı geliyor. Orada da videonun işte analiz teknik tarafın başına söylediğim Fibo dirençlerini takip et. 56'nın üstüne çıktıktan sonra bilgin olsun. Durum bu. Yani şu an için YEO'da biraz daha böyle yatay bantta hareket edecek gibi duruyor. Tepesi 70, aşağısı 50 gibi düşünebilirsin. 50-70 aralığında hareket edecek gibi duruyor. Şu 56'nın üstünde tutunmadıkça, 56.5'ların üstünde tutunmadıkça böyle bir agresif hareket beklemeyin. Tutunursa Fibo'daki dirençleri takip edebilirsiniz gün be gün. Bilginiz olsun. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına kesinlikle girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.